Daha önce.
Orada öyle.
Bu sene bekledim.
Mustafa. Mustafa Topo.
Hadi inşallah, inşallah.
Bu alan arkadaşlar, işte çocuklar küçük olduğu için. Şimdi burada tabii şimdi devletteki imkanları da bilirsin. Bir devlet
Silahlı. Bunları o masa burada görevi var. Önce kağıdı koyar burada. Çocuk alır burada. 4 tane görevi. Bale öğretmeni bulma. Ama tabii biz balerin yetiştirmeyiz. Yani normalde zaten beden eğitimi öğretmenleri ki ben de Türkiye'de çalışıp da bale dersi verenler de vardı. Çamurumuzu şeyden, dizayn 74'ten alırız. Yani hazır çamurumuz. Yani malzeme
Olduğu şöyle bir
Ne yaparsa çocuklar hem görüntülü izleme şansları var hem bilgisayarları var.
Bu konu hakkında Allah Kur'an'da bize şöyle seslenmektedir.
İzlettik.
Beğendik mi çocuklar bu filmi? Evet. Aferin, tamam. İzlemeye devam öyleyse.
Hangisini de yapar?
Şeydir hocam, mesela biz bunu programı çıkardığımızda sabah 9.30'dan varsa içinde düşünelim belki
Özel yapıyoruz.
özel.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Herkesin elini tek tek sıkmak isterim. Hoş geldiniz. Burada bir bilgi aktarayım size. Binamızın kanatları itibariyle söylüyorum. Bir <clears throat> sol kanadımız var, bir sağ kanadımız var. Biz bunlara batı ve kuzey kanatları adını veriyoruz. Batı kalite belgesi alma girişimimiz var. Şu anda bir ziyarette bulunuyorlar. Biz de binamızı gezdirmek istiyoruz. Hocam, fotoğrafçılık laboratuvarları ile ilgili söyleyeceğiniz bir şeyler varsa.
Tabii. Burası aydınlık oda. Geçmişte biliyorsunuz karanlık oda vardı. Şimdi bilgisayar sistemi içerisinde Photoshop üzerinde aydınlık odada fotoğraflarımızı işliyoruz öğrencilerle. Derslik, stüdyo ve karanlık oda bir mekanın içerisinde.
Karanlık odada da işte eski sistem, film banyosu, kart baskısı, onları gerçekleştiriyoruz.
Stüdyolarındaki otomasyon bilgisayarları ya da prodüksiyon destekleme üniteleri hariç şu anda bu kompleksin içerisinde 120 bilgisayarlı bir ağa ulaşmış vaziyetteyiz. Şu anda burada 45 üniteyi görüyorsunuz. Biraz sonra diğer üniteleri de size göstereceğiz. Buyurun hocam. Burada yarı ebatında bir derslik grubumuz var. Toplamda 8 adet dersliğimiz var. Yani öğrencilerimizi burayı internet ihtiyaçları için açmayı da planlıyoruz. Gelsinler burada.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Burası böyle çok kritik radyo için kararlarımızı aldığımız, ürettiğimiz, arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle dertleştiğimiz bir nokta.
Stüdyomuz. Ekstra bir tane de hemen arkanızda var. O da haber merkezi niteliğinde ama yeni yapılanmamızda orası da hemen hazır bir stüdyo olacak.
Dibine ışık vermiyor. Yani sebep şu, yani bu alan içerisinde Rum istasyonlarının bizim üstümüzde kurmuş olduğu bir baskı var.
Yani anında oradan da yayını oraya çevirip oradan da devam edilebilecek bir durumda.
Buyurun. Sizleri böyle alayım.
Çok güzel, harika.
Buyurun. Yakın Doğu Üniversitesi televizyon stüdyolarına tekrar hoş geldiniz. Benim üniversiteye pratisyen, uzman olarak geldim. Televizyon yayıncılığı üzerine yeniden yapılanma çalışmalarına bir yön vermek üzere geldim. Oluyorlar. Bunun dışında dersler, uygulamalı televizyon çalışması gibi dersler bu noktalarda yapılıyor. Burasını çok büyük bir ihtimalle haber stüdyosu olarak da kullanacağız. Şu anda karşınızda gördüğünüz bizim ilk prototip haber dekorumuzdur. Aşağı. Bunlar aşağı yukarı hareketler yapabiliyor. Burası B stüdyomuzun aynı zamanda kontrol odası ama aynı zamanda yayınımızın idare edildiği merkezimiz.
Peki. Yakışıklı çatlat. Hemen al.
Buyurun, şöyle bakarak gelelim. Bir de ilkokulda iki bilgisayar arıza yaptığı için sabahleyin aynı zamanda haber operasyonlarının yapılacağı nokta olarak.